O bir Access Bars uygulayıcısı olan Kaan. Gel buraya Kaan. Lise öğrencisi olan. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, e, ne hissettin? Bunu aktarmak ister misin? E, ve insanlara katkı olmak ister misin?
Yani
Gelmeden önce neydi? Algıların geldikten sonra ne oldu?
gelmeden önce gene bazı şey e, duygu karmaşaları yaşıyordum.
Evet.
Yine biraz daha sorularımın cevabını buldum.
Harikasın.
Bars'ta da zaten öncesinde yapmıştık, biliyordum bunu.
Evet.
Yani güzel bir duyguydu gene.
Herkes almalı mı? Hele senin yaşındakiler almalı mı?
Evet. Evet, kesinlikle.
Hani böyle değişim dönüşüm zamanında bazen böyle sıkıntı yaşayabiliyor, e, ergenlik döneminde kişiler. Ve nasıl tavsiye eder misin? Daha mı daha kolaylaştırıyor değil mi hayata?
Evet, ediyorum. Evet.
Biz buradan ailelere seslenelim. Ailelerin yanına gelsinler. Çünkü ücretsiz biliyorsunuz da, e, on beş yaş dahil. E, sihir gibi geliyor bana Bars. Sence nasıl?
Bence de öyle.
<laughs> Duyguları çok çabuk özgürleştiriyor değil mi?
Evet.
Evet, ben de senin Bars, e, sertifikanı veriyorum ve kutluyorum seni.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi ki varsın Kaan'cığım. Yani ve bundan sonra bunun ötesinde bakalım neler var. Bir bakıp göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.